Ben senin annenim. Evladımı koklamaya geldim. Yılların acısını dindirmeye geldim. Annen olmaya geldim. Oğlum. Beni kabul edecek misin? Sarılmayacak mısın annene?
Bana biraz zaman ver anne. Sadece biraz zaman istiyorum.
Öyle annem bir anda çıkınca tuhaf oldun değil mi? Alışırsın zamanla. Gerçi nasıl olacak Azade'yle bu konakta? İkisi bilmiyorum.
İyi işte sana da eğlence çıkar.
Niye böyle yapıyorsun Yaman? Annenle kardeşin gelince benim pabucumu dama mı attın?
Onları istemediğini bu kadar belli etmek zorunda değilsin ya.
Ben mi istemiyorum? Ben sadece tedirgin oldum kadın için. Gerçekten günahımı alıyorsun.
Bu kadar mı zordu ya annemin elini öpmek? Hı? Eğer beni biraz tanısaydın onları sokağa bırakmayacağımı çok iyi anlardın. Benim annem neredeyse misafir odasında hapis kalacaktı ya.
Ben nereden bilebilirim giderler mi kalırlar mı?
Sor o zaman anne. Sor bana sor, tamam mı?
Alınganlık yapıyorsun. Benim annem gelse onu da misafir odasında ağırlardım.
Tamam, senin annen geldiği zaman sen öyle yaparsın. Tamam mı?
Ya benim buraya yıllarca öldü sandığım annem geldi. Benim yıllarca hasret kaldığım kadın geldi buraya. Anladın mı? Ne yapacaktım? Onları iki gün sonra sokağa mı bırakacaktım? Benim annemin Azade Hanım kadar kıymeti yok mu ya?
Azade'nin hanımlığı mı kaldı benim gözümde? Yok öyle bir şey.
O zaman sen de konağın yeni hanımına misafir muamelesi yapma. Anladın mı?
Tamam. Ben sadece ne yapacağımı şaşırdım. Yoksa başımın üstünde yeri var. Ama nasıl oldu? Nasıl girdi annen konağa? Azade dut yemiş bülbüle döndü.
Daha hala anne diyemedim ona, biliyor musun? Böyle sarılamadım.
Yani doya doya sarılamadım bile kardeşime. Hasret gidermek isterken hesap verir durumuna düştüm.
Nasıl yani Bediye abla?
Yani bunca yıl ayrı kalışımızdan, bütün çektiği acılardan, her şeyden beni sorumlu tutuyor Feraye. Ya Yaman bile gelmiş, anneme niye sahip çıkmadın teyze diye hesap sordu bana. Dedim ki bak, annenin hali hal değil, çok canı yanmış. Can yakmaya gelmiş. Eğer onu zapt etmezsen sen daha çok üzülürsün dedim. O ne yaptı? Aldı annesini konağa götürdü. Ya benim bir karıncayı bile incitmeyen kardeşim bayağı böyle kuşanmış kılıçlarını gelmiş. Yani ne yapacağımı, nasıl engel olacağımı bilemedim ki ben. Öyle elimi kolumu sallaya sallaya kalktım geldim işte. Oh, çok yorgunum Betül. Çok.
Çok haklısın Bediye abla. Hadi al zeytini, çıkın yukarıda biraz dinlenin. Yarın konuşuruz.
Hadi gel.
Görüşürüz. İyi geceler Bediye.
Gel aşkım. Gel canım benim.
Kolyeniz.
Sence de tuhaf değil mi? Pınar'ın birden arabanın önüne çıkması. Sonra Yaman'ın kardeşi olarak konağa gelmesi. Bu kadar tesadüf olamaz bence.
Bana şüphecisin derdin, şimdi aynını sen yapıyorsun.
Bilmiyorum. Aklım almıyor. O kızı gözüm tutmadı demiştim sana. Annen için çok zor bir durum.
Zor.
Bir gün sen de birine aşık olursan eğer, karşıma geçip açık açık söyle, olur mu? Yeter ki beni aldatma. Bana yalan söyleme.
Ben sana yalan söylemem. Ben seni aldatmam. Sen de bunu aklından çıkartma, tamam mı? Benim gözüm senden başkasını görmüyor, görmeyecek.
Şu an böyle tabii. Ama bundan on sene sonra, belki yirmi sene sonra ne olacağını bilemeyiz ki. Ya duyguların değişirse?
Kırmızı kar yağarsa değişebilir.
Ama ben sana ciddi bir şey söylüyorum. Sen dalga geçiyorsun benimle.
Gel buraya, böyle şeyler düşünme.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Benim midem kazındı. Kendime sandviç falan bir şeyler hazırlayacağım. Sen de ister misin?
Yok hayatım. Sana afiyet olsun.
Kalp Yarası A T V'de.